Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz bir kova dolusu sürpriz yumurta açacağız. Bunun içinde bir sürü sürpriz yumurtalar var. Erdem bir sürü sürpriz yumurta biriktirdi. Şimdi hepsini açacağız. Şimdi kovamızı açalım. Wow, bakar mısınız? Ne kadar çok sürpriz yumurtalarımız var. Gördün mü anneciğim, ne kadar çok değil mi anneciğim? Şimdi bunun hepsini açacağız değil mi anneciğim? Ah, kapağını mı istiyorsun? Açalım mı bunları? Açalım. Ne kadar çok. Dökelim şimdi bunları buraya. Hepsini tek tek açalım. Buna dökelim mi? Açalım mı böyle tek tek? Neler çıkacak acaba içinden? Bunu mu istiyorsun? Ah, açtıklarımızı ona koyalım mı? Hı? Açayım ben şimdi tek tek. Acaba bunda ne var? Aç bakalım anneciğim, sen açabilecek misin? Hı? Açabiliyor musun sen? Açalım mı? Bakalım bunda ne varmış. Evet, şimdi bunu açalım. Ay, açamıyorum Erdem. Çok zormuş açması. Evet, açtık. Aa, anneciğim bakar mısın? Rengarenk bir şeyler çıktı bunun içinden. Neymiş acaba? Hemen buna bir bakalım kağıdına. Kağıdını açalım. Aa, bunun içinden çıkmadı annem, ne oldu? Aa, nasıl bir oyuncakmış bu acaba? Bakalım. Şekiller mi çıkmış böyle? Aa, renklerine bak anneciğim, çok güzel. Değil mi anneciğim? Şimdi bunları bunun içine koyalım. At bunun içine anneciğim. Aferin sana. Şimdi yeni bir tane açalım. Bunu açtık. Bunu böyle koyalım. Şimdi ne açsak? Buradan bir tane açalım. Bunu açalım. Hii, ne kadar güzelmiş Erdem. Şimdi açalım hemen bunu. Ay ay ay. Ay, çok zormuş Erdem. Wow! Anneciğim bakar mısın? Motor çıktı bunun içinden. Mavi bir motor. Çok güzelmiş. Şimdi başka bir tane daha açalım. Acaba bunun içinden ne çıkacak? Hemen. Aa, Erdem aynısı çıktı. Gördün mü? İki tane aynı motorun oldu. Wow, şimdi bir tane daha açalım hemen. Acaba bundan ne çıkacak? Bundan ne çıkıyor? Araba çıktı bundan da. Kırmızı bir araba çıktı. Wow, şimdi bir tane daha açalım. Hemen bir tane daha açalım. Bundan ne çıkmış? Aa, neymiş bu?
Aa, bunu takmamız gerekiyor. Bunları birleştirelim daha sonra. Tamam mı? Bunun içine koy anneciğim, birleştirelim onları. Evet, şimdi bir tane daha açıyoruz. Bunun içinden ne çıktı? Wow, Erdem bakar mısın? Bunu da birleştirmemiz gerekiyor. Bunları birleştirelim. Şimdi bunu da açalım. Aa, bunun içi boş mu anneciğim? Sen açtın mı bunu daha önce? Aa, bunun içi boşmuş. Erdem daha önce açmış bunu. Burada var mı? Bu da mı boş? Aa, bunu da açmış Erdem. Başka bir tane açalım. Şöyle karıştıralım. Evet. Bu da mı boş yoksa? Ah, bunun içinde varmış anneciğim. Bakar mısınız? Çok güzel. Çok güzelmiş annem o oyuncağın. Şimdi bunun içinde ne var acaba? Bunu da açalım. Wow, bundaki neymiş böyle anneciğim? Hemen açalım. Robot mu çıktı? Aa, evet. Hangisiymiş? Buymuş. Bu çıkmış anneciğim. Onu daha sonra tamamlayalım. Yapalım onu daha sonra. En son göstereceğiz. Bakalım. Ah, bu da boş. Erdem sen bunları açtın mı anneciğim? Bunlar yok. İşleri yokmuş bunların. Boşmuş. Bu da mı boş yoksa? Hii, bunun içinde varmış. Ne çıktı acaba bunun içinden? Hii, bu bir yumurta anneciğim. Gördün mü? Yumurta varmış onun içinde. Başka ne varmış? Bu doluymuş. Bunun içinden ne çıkacak acaba? Bunun içinden ne çıkacak? Aa, biraz öncekiyle aynı galiba Erdem. Evet, biraz önceki oyuncağın aynısı. Hemen gösterelim ne çıktığını. Bakalım. Biraz önce de çıkmıştı. Evet, bu çıkmış. Aynı oyuncağımız biraz önce de çıkmıştı. Bakar mısınız? Bir sürü yumurta açtık. Daha da bir sürü var burada. Hepsini açacağız şimdi. Şimdi bunun içinden ne çıktı acaba? Erdem bakar mısın? Araba çıktı. Gördün mü? Bak annem bana. Erdem göster arabanı. <laughs> Çok güzel. Şimdi başka ne varmış? Bunun içinden ne çıkacak acaba? Bakalım şuraya dökelim bunu. Aa, neymiş anneciğim bunlar? Hemen buradan bakalım. Aa, çok güzel bir şeye benziyor. Hemen burayı açalım. Açamadım. Açamadım Erdem. Şimdi açalım. Evet, buymuş anneciğim, bak kaykayı varmış. Kayacakmış bak. Gördün mü bu? Bunu da biraz sonra yapalım. Evet anneciğim bak bana. Ne, neymiş anneciğim, göster onu. Kaykay mı çıktı?
Erdem, kaykay mıymış anneciğim o? Çok güzelmiş. Şimdi açmaya devam ediyoruz. Evet, bunun içinden ne çıkacak acaba? Wow, bunu da dökelim. Hemen kağıdına bakalım ne çıkmış. Bu da renkli bir oyuncakmış. Aa, hangisiymiş acaba? Aa, anneciğim bakar mısın? Maymun çıktı. Buymuş bak. Bu aynıymış. Ah, fare mi yoksa bu? Galiba fareymiş anneciğim. Fareye benziyor. Bak bana Erdem. Beğendin mi anneciğim çıkan oyuncaklarını? Ha? Gördün mü? Bir sürü yumurta açtık. Daha da bir sürü açacağız şimdi. Evet. Bu boş mu yoksa? Bunu açmış mıydın sen? Aa, bu boşmuş. Açmış Erdem bunu da. Bunun içinde var. Buna da bakalım hemen. Aa, Erdem bakar mısın? Ne kadar güzel. Çok güzelmiş anneciğim. Şimdi bir tane daha açalım. Aa, bu da boşmuş. Annem sen bunları hep açmışsın ama. Aa, dur hemen açalım. Evet, bu da boşmuş. Başka? Bu da mı boş yoksa? Bu da boş. Aa, dolu yok mu anneciğim başka? Bunun içinde var galiba. Çok heyecanlı. Ne çıkacak acaba? Bakalım. Tekerlekli bir şey çıktı. Wow, gördün mü? Böyle sürebilirsin bunu. Bak bana Erdem. Ne kadar çok yumurta açtık biz böyle. Değil mi anneciğim? Bir sürü yumurta açtık. Şimdi bu da mı boş? Bu da boşmuş. Bu da boş. Evet, bu da boşmuş. Erdem bunları açmış çünkü daha önce. Evet, en sona en büyük yumurta kaldı. Turuncu yumurtamız. Bunun içinden ne çıkacak acaba? Erdem bakar mısın? Yeşil bir motor çıktı. Onu takalım, tamam mı tekerini? Erdem bak bana anneciğim. Bunların hepsini birleştirelim mi şimdi? Hepsini takalım, gösterelim, tamam mı? Hadi hepsini birleştirelim şimdi. Evet, bakar mısınız? Çıkan bütün oyuncaklarımız burada. Şimdi bunların hepsini birleştireceğiz. Bazıları ayrı parçaları, parçalarını takacağız değil mi anneciğim hepsini? Evet. Ne yapıyorsun sen? Hepsini tencereye mi dolduruyorsun? Neden getirdin o tencereyi sen? Aa, yemek mi yapıyorsun yoksa? Ama bunlar oyuncak.
<laughs> Evet anneciğim, bunlar oyuncak. Bunları birleştirmemiz gerekiyor. Bak bundan iki tane çıkmıştı. Hani bunun parçaları? Parçalarını takalım, hepsini birleştirip gösterelim, tamam mı? Evet, şimdi birleştirme zamanı. Bütün oyuncaklarımızı açtık. Sonra da taktık hepsini. Erdem bütün hepsini tencereye koydu. Yemek yapıyormuş. Evet, gerçek tencereye koydu. Hepsini tencereyle oyun oynuyor şimdi. Şimdi oyuncakları gösterelim anneciğim, birleştirdiklerimizi. Aynı olanlar var bakın. Bu çok güzel. Kaykayı var, böyle kayıyor. Çok güzelmiş bu oyuncak. Daha sonra burada da bir tane fare var. Peynir yiyor anneciğim bu fare, gördün mü? Peynire sarılmış. Evet. Başka? Burada da bir tane şapkalı yumurtamız var. Evet, burası kaleme takılıyor. Başka neler var? İki tane de bu robottan var. Biri nerede anneciğim? Diğerini de bulalım. Evet, bak iki tane aynısı. Hemen koyalım. Ay, ay ters koymuşum. Bak annem iki tane aynı, gördün mü? İkisi de aynı. Evet. Başka? İki tane aynı motorumuz var. Onlar da burada. İkisi de aynı. Değil mi anneciğim? Bak bana. Evet. Daha sonra arabamız var böyle kırmızı kocaman. Sonra iki tane de bundan çıktı. Diğerini de bulalım. Nerede diğeri? Bunun diğeri nerede anneciğim? Aa, bulamıyorum. Nereye gitmiş? Göremiyorum. Ah, gördüm burada. Evet. Bunun ikisi de aynı. İki tane aynı oyuncağımız oldu Erdem. Hepsi çift çift oldu. Başka göstermediğimiz ne kaldı? Burada da kocaman bir yeşil bir motorumuz çıktı. Ne kadar büyük, bakar mısınız? Kocaman anneciğim, değil mi? Göster motorunu. Ne kadar büyük motorun var senin öyle. Kocamanmış. Evet. Başka göstermediğimiz kaldı mı? Burada bir tane arabamız var. Yeşil. Daha sonra burada da bir tane traktörümüz var. Rengarenk, çok güzel. Burada da bir tane böyle bir oyuncağımız var. Bunun kafası dönüyor. Bunun içinde köpek. Evet, bu bir köpek galiba. Evet. Hav hav hav. Köpek annem kemik almış ağzına.
Böyle dönüyor. Vay, çok güzel dönüyor. Bak anneciğim, dönüyor, gördün mü? Evet. Başka göstermediğimiz kaldı mı anneciğim? Aa, şunu göstermedik bak. Bu da çok güzel değil mi? Bu da bir dinozor. Böyle dönüyor. Evet anneciğim. Gördün mü? Çok güzel. Hav hav yap bakayım bir. Ham ham ham. Sen de yap. Ham ham ham. <laughs> Çok güzel. Evet. Bütün hepsini karıştırdı Erdem böyle. Hepsini yemek yapacakmış. Başka neler var göstermediğimiz kaldı mı? Hı? Erdem? Ah, burada bir tane de arabamız vardı. Bunu da gösterelim. Bak çok güzel. Kırmızı bir araba. Çok güzel değil mi anneciğim? Evet. Başka ne göstermek istiyorsun? Evet, iki tane araba değil mi anneciğim? Evet. Hadi anneciğim bay bay yapalım artık. Hadi bakalım. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öpücük at anne. Aferin sana. Görüşürüz.